Can. Aşağıdan yiyecek getireyim mi sana abi? Su getireyim. İsteyeyim mi? Top oynayak dedim. Ona da yok dedim. Niye böyle yapıyorsun abi? Hani biz kankaydık? Hani ayrılmaz badiydik?
Ya Hasan bir şey yap. Ben o kızlarla aynı odada kalamam.
Ne oldu Bedriye? Biri canını mı sıktı? Söyle gideyim alayım canını.
Yok. Sizi özlerim. Ayrı kalamam. Can, gel ablam.
Amcanız geldi çocuklar.
Gidebilecek mi?
Bir iki işlem kaldı. Önce onları halledelim. Şimdi amcanızın yanına gidebilirsiniz.
Sağ olun. Ben size ne dedim? Lan çak kurtulduk.
Vay Can. Aslanım yeğenim. Nasılsın? Bedriyem. Yeğenim. Nasılsın?
İyi abi. Kötü olacak sebep mi var?
Halledebildin mi anne? Kalmayık değil mi? Gidecek buradan.
Amma. Allah ben de tırsmıyor değilim ha.
Ben de gerildim lan. Ne de olsa devletin yeri. Ama Ertuğrul Bey halledeyim. Bizim avukat.
Geçmiş olsun. Ben resmi işlemleri hallettim. Yakup Bey eski vasiyeniz olduğu için bu gece evinize gidebiliyorsunuz.
Heh. Çok sağ olun avukat bey.
Hadi geçmiş olsun çocuklar.
Çok sağ olun avukat bey. Çok ora geçti. Babam arayıcı bu akşam. Görüşürük.
İyi akşamlar.
De haydi. Araba otoparkta.
Can, gel abi.
Gerek yok.
Taşkın'a mı gidiyor ammi?
Yok Bedoş. Dedeniz buradaki evde. Sizi götüremeyek dava görülmeden. Kaçırmaya girermiş.
Ha, tamam.
Ali'yi mi göresin geldi yoksa?
Yok ammi, o nereden çıktı?
Sevdadan anlarım yeğenim. Yarım kaldı evlilik işiniz. Seviysen Ali'yi. Konuşayım babamla.
Yok, sakın ammi. Şeytan görsün onun yüzünü. Sevmeyeyim ben onu, istemeyeyim.
Tamam o zaman. Yaklaştırmam yanına. Bedoş. Anan çok korktu mu? Polisler gelince çok ağladı mı?